Ana renkleri bence vizon ve gri. Ekranlarda görmüş olduğunuz desenin içerisinde hem kahve tonları, vizon tonları var, hem gri tonları var, hem de 3 boyutlu bir görseli var. Yolluk yapabiliyoruz. Bunlarda standart dışı, yani özel ölçü siparişleriniz olabiliyor arkadaşlar. Şu parlaklığı yine tekrar göstermek istiyorum ben. Yakın dokusunu da göstereceğim. Çok şık duracak bir model bu. Her alanda kullanabilirsiniz bence bu modeli. Şöyle yakın dokusunu da göstereyim ben halımızın. Şehrazat serisi ekranlarda görmüş olduğunuz model 75 tarak dokunmuştur. Yumuşak tuşu altında yine kaydırmaz tabanı var. Hemen şöyle yakın dokusunu da göstermek istiyorum. Kalınlık olarak ne çok kalın ne çok ince. Yine 4 mevsim kullanabilirsiniz. Kampanyalı fiyatta karşınızda, sizler de kaçırmayın efendim. Hoşçakalın. Şehrazat serisiyle karşınızdayız arkadaşlar. İçerisinde goldların hakim olduğu bir model. Hem gold var hem gri var yine. Şimdi bakın buradan bu kez parlaklığı bize doğru döndürdüm ki net videoda görebilin diye. Şöyle geri geri geldikçe yine parlaklığı görüyoruz. Şimdi diğer tarafına doğru geçeceğim. Mat olan kısmını bu taraftan göreceğiz. Hangi taraf hoşunuza gidiyorsa o tarafı kullanabilirsiniz arkadaşlar. Yakın dokusunu da paylaşayım ben hemen Şehrazat serisindeki bu modelimizin. Şöyle parlaklık şuradan görünecek mi? Işık açısı ters açıda kaldı. Şöyle gösterebilirim, evet. Doku olarak halımız bu şekilde. Alt tabanı yine kaydırmaz taban. Leke tutmaz özelliği vardır. Sizler de siparişlerinizi 534 668 20 05 WhatsApp numaramızdan bizlere iletebilirsiniz efendim. Hoşçakalın.